Bilim kurgu filmlerine dalmadan önce ışık hızıyla yolculuk hakkında keşke bilseydim dediğim şeyler. Spoiler! Çok daha karmaşık. Einstein'ın görelilik teorisi, kütleli hiçbir şeyin ışık hızına ulaşamayacağını söylüyor. Sonsuz enerji gerekir. NASA bu kuralı çiğnemeye çalışmıyor ama ışık hızına yakın yolculukları araştırıyor. CERN'deki hızlandırıcının içindeki protonları düşünün. Çok yaklaşıyorlar ama asla tam olarak ulaşamıyorlar. Işık hızına yakın hızlarda seyahat edenler için zaman yavaşlar. Bu da uzun yolculukların kısa gibi görünmesini sağlar. Hatta güneş yelkenleriyle bizi ışık hızının %99'unu 99'una kadar itebileceğimiz konuşuluyor. Peki ya ışıktan hızlı gitmek, ışınlanma ve solucan delikleri gibi? Bunlar hala bilim kurgu dünyasının derinliklerinde. Yani ışık hızını aşamasak da kesinlikle sınırları zorluyoruz.